İhtiyaçlarınız doğrultusunda karanlık banyolarda istediğinizi yapmak çok zor oluyor. Tavandan aldığımız zaman ışığı aslında alternatifleri e, iptal etmiş oluyoruz. Direkt ışık kaynağını görmediğimiz ışıklar aslında çok yardımcı oluyor. E, kesinlikle beyaz ışık banyoda en ferah hissettirecek ışık türüdür. Uyanıyoruz ve hemen ilk <laughs> gittiğimiz yer banyo oluyor ve hani gözümüzü açıyoruz, güne başlayacağız, hazırlık yapacağımız yerler ve sonrasında e, gün içinde sık sık ziyaret ediyoruz, farklı modlarda oluyoruz, farklı amaçlarda ve farklı sürelerde banyolarda zaman geçiriyoruz. Ve günün sonunda da tekrardan gece yatmadan önce son uğradığımız yer banyo oluyor ve günün bütün yorgunluğunu, sahip olduğumuz bütün negatif, pozitif enerjiyi aslında bıraktığımız yer yine banyolar oluyor. Bu yüzden de aslında aydınlatmalar çok önemli. İlk başta genel aydınlatma diyebileceğimiz tavanda kullandığımız aydınlatma türleri bunlar. Tavana koyduğumuz sarkıt veya sıva üstü küçük aydınlatmalar oluyor bunlar ve genel aydınlatmayı sağlayan ürünler. Genelde de zaten aslında bunu kullanıp e, konuyu kapıyoruz ama aslında e, farklı seçenekler daha var ve ben yardımcı aydınlatmaları tavsiye ediyorum. Çünkü farklı ihtiyaçlarımızda veya farklı modlarımızda sadece bir ışığı aç kapanın ötesinde ihtiyaçlar doğabilir. Tıraş olmak, makyaj yapmak, kendimizi incelemek istediğimiz yerler banyolar ve direkt olarak karşıdan ışık almak isteyeceğimiz durumlar var. Bunda da e, ikinci bir seçeneğimiz duvar üzerindeki aplik dediğimiz aydınlatma türleri veya da tavandan yine göz hizasına indirdiğimiz sarkıt aydınlatmalar ya da ayna üzerinde var olan e, kendiliğinden ışıklı aynalar gibi duvar seviyesinde, yüz hizasında olan aydınlatma türleri bunlar. Bir de ambiyans ışığı diye geçebilecek tamamen dekoratif. Varsa o banyonun bir e, mimari özelliğini vurgulayacak, ön plana çıkaracak ya da mimarın tasarımını e, vurgulamak istediği noktalar. Mesela raf içinde küçük aydınlatmalar olabilir. Ya da lavabo altı dolapta ya da duvarda bir niş yapılmıştır. Bu nişe konulan aydınlatmalar. Bunlar loş ambiyans ışığı yaratıyor. Küçük banyolardan başlarsak aslında e, hacim olarak küçük bir yer olduğu için tavanda e, kullandığımız tek bir ışık hüzmesi banyonun aydınlatmasına yeterli olacaktır. Ama az önce bahsettiğimiz gibi e, makyaj ve kişisel bakım için ihtiyacımız olan karşıdan gelecek ışığı nasıl alabiliriz? Banyo küçük olduğu için çok fazla duvar alanı olmayacağı için direkt ışıklı ayna kullanabiliriz. Genelde de bunlarda hatta kendi depolama alanları da oluyor. Böylece e, pratik olarak işte diş macunu gibi şeyler depolarken Hem de ihtiyacınız olan ışığı alıp kendinize bakabiliyorsunuz. Ee, ben bu tip ürünleri o yüzden çok beğeniyorum küçük banyolarda. Veya da isterseniz aynanın önünden duvarda yer yok ama tavandan sarkıtılacak bir sarkıt aydınlatma göz hizasına gelecek şekilde yerden yaklaşık bir altmış bir altmış beş yüksekliğinde olması yeterli oluyor zaten onların. Eğer bir tık şanslıysanız ve orta ölçekli veya büyük diyebileceğiniz <laughs> banyolarınız varsa burada da aslında artık tavanda spot aydınlatma öneririm. Çünkü ortaya konulan tek bir tavan aydınlatması birazcık daha duvarlar geriye gittiğinde gölge düşürmeye başlıyor. Yani istediğiniz gibi aslında bütün banyoyu aydınlatamamış oluyorsunuz. Ama iyi planladığınız zaman aydınlatmaları, spot yerleşimini yaptığınız zaman homojen bir ışık dağılımı oluyor ve gölge düşecek alan kalmıyor. Bu da ister istemez direkt otomatikman ortamı ferahlatıyor. Eğer yeni bir binada oturuyorsanız ve alçıpan tavanınız varsa gizli ışık yarıkları tavanda ya da gömme spotlar kullanarak hem modern hem de minimal e, bir tavan tasarımı yapıp istediğiniz ışık miktarına yine ulaşabilirsiniz. Eğer alçak tavanınız varsa e, kesinlikle sarkıntılı ve böyle kafaya <laughs> temas edecek aydınlatmalar kullanmamak lazım. Ve de son söyleyeceğim şey, büyük banyolarda özellikle duş içleri genelde karanlık kalıyor. Bu yüzden duşun içinde ayrı bir aydınlatma planlaması bence yapılması iyi olur. Yani e, doğal ışığınız varsa çok şanslısınız. <laughs> E, doğal ışığı arttırmak şöyle, öncelikle o doğal ışığı kesinlikle korumamız gerek. Yani bir pencereniz veya çatıda bir ışıklığınız varsa kesinlikle o ışığı kesecek, önüne herhangi bir engel koymamamız lazım. Yani o ışığın içeriye mutlaka rahat bir şekilde süzülebilmesi lazım. Kalan alanlara bir yerleşim planlamamız lazım. Ee, ekstra olarak duvar yüzeylerinde açık renkler, nötr tonlar kullandığınız zaman giren ışık çok daha rahat hareket edeceği için ışığın miktarı artacaktır, daha aydınlık olacaktır. Yüzeyler daha e, parlak olursa yansıtacağı için, giren ışığı içeride daha fazla yansımasını sağlayacağı için daha parlak olmasını sağlayacaktır. Ama eğer hiçbir şekilde içeride pencere yoksa, e, ışıklık yoksa önce aslında bunu yapıp yapab- yapamayacağınıza da bakabilirsiniz. Yani teras katında oturuyorsunuzdur, üst kattasınızdır. Pencere belki açılabilir, çatıda ışık boşlukları yaratılabilir. Önce buna da bakabiliriz. Hani direkt vazgeçmemek de lazım. Eğer hiçbiri mümkün değilse doğru ampul seçimi. Ee, kesinlikle beyaz ışık banyoda en ferah hissettirecek ışık türüdür. Özellikle koyu renk bir banyoysa sarı ışıktan kaçınmak gerek çünkü daha basık hissettirir. O yüzden beyaza yakın ve beyaz ışıklar aslında banyoda daha doğru bir seçim olur.
Şimdi ışık nedir? Işık, e, fotonlar yansır, çarpar yüzeye ve ortam aydınlanır. Açık renklerde daha çok aydınlanır. Koyu renklerde yuttuğu için daha karanlık kalır. Yani az önce bahsettiğimiz gibi giren güneş ışığını maksimum yansıtmamızı sağlayacak şey açık renkler. Ne kadar açık renk o kadar aydınlık, e, mekanlar. Ne kadar koyu renk o kadar, e, yutulmuş ve karanlık mekanlar. Bu yüzden zaten aslında tasarımda da seramiklerde duvar açık renk seçilip onun bir iki ton koyusu zeminde kullanılır ki hem derinliği yaratıp hem ışığı içeride maksimumda kullanabilmek için. Eğer tavan basıksa kesinlikle beyaz tavan. E, çünkü renk koyulaştıkça o tavan sizin üstünüze üstünüze gelir. Ama eğer belli bir yüksekliği varsa tavanın, e, standardın üstündeyse mesela iki altmış beş, iki yetmiş gibi tavanınız varsa dekoratif boya, böyle içinde pırıltısı olan güzel bir gri renk aslında çok şık ve modern durabilir. Nötr tonlar, beyazlar, açık griler kesinlikle hem hissiyat açısından hem ışık açısından tavsiye ediyorum. <laughs> Tavsiye ettiğim renk olacaktır.